Şu an zaten halı yıkama sektöründe en yüksek giderimiz mazot. İlk izlenimlerim gerçekten elektrikli olarak yani bu işte olmaz diyorduk ama haliyle gerçekten süper. Yani ben bile şu an dört tane araba çalıştırıyorum. Gerçekten iki tanesini buna çevirmeyi düşünüyorum yani.
Hemen bugün karar verdin yani.
Aynen öyle.
O kadar hoşuna gitti.
Çekiş olarak, gidiş olarak süper bir araba.
Demek ki akşama kadar arkadaşlar servisinizi rahatlıkla bu arabada yapıp ee, akşamda şarja taktığınız zaman sabah full şarj işinize devam edersiniz. Yani bu aylık baza vurduğunda aylık on beş yirmi bin liraya varan bir tasarruf. altı metrekarelik halı gayet güzel sığdı. Doğru mu?
Rahatlıkla sığıyor. Yani açıkçası hem mazottan tasarruf edecek hem de rahat rahat akşama kadar servisini yapacak. Yani gerçekten ben videolarda böyle kullanmadan önce videolarda gördüğümde yok diyordum bizim işe gelmez, yük çekmez, ama gerçekten şu an araba ağzına kadar dolu, hissettirmiyor. Sanki hiç halı yokmuş gibi arabada.
Halı servisi bazen sıkıcı gelir, yorucu gelir.
Bunu da zevkle yaparsın. Halı yıkama için gerçekten süper bir araba. Sadece iş arabası gibi değil yani, taksi gibi bir araba zaten.
Ee, Era yüz on birin bu programı hakkında ne düşünüyorsun?
Era yüz on bir gerçekten iyi ki bize bak. Ben daha, daha önce yani şimdi yılbaşını bekliyordum arabaları değiştirmek için. Yine iki tanesini değiştirecektim. Ama yani bunu kullandıktan sonra gerçekten şu an kafama girdi yani. Yılbaşına kadar bu arabadan iki tane alırım.
Ne kadar düşük yakıt maliyeti ki bir halı yıkama işletmesinin en büyük maliyeti yakıt.
Aynen öyle. Akşama kadar omzumuzda halı taşıyoruz yani.
O yüzden elektrikli panelvan gerçekten e, halı yıkama camiası için bulunmaz bir araç.
Yani benim arabalarım günde en az yedi yüz lira yakıyor her gün.
Biz de bu programı başlatmamamızın nedeni Zeynel Bey şuydu. Yani biz erken tanıtalım sektörümüze. Ee, herkes alamayabilir. Hemen herkesin pozisyonu da olamayabilir. Normal. Ama en azından planlarını buna göre yapar.
Arabayı beğendim gerçekten. Zaten tanıttım yani. Bütün halı yıkamacılara tavsiye ediyorum. Era yüz on bire de teşekkür ederim yani.
Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Şu anda Maxus Delivery üç L bir ile İzmir'in Torbalı ilçesinde bulunan Ses Halı Yıkamaya doğru ilerliyoruz. Oradaki arkadaşlarımız sağ olsunlar. Temiz servisini bizim için beklettiler. Halılar bekliyor. Bu arada hava bugün oldukça yağmurlu. Ee, ve yorumlarda gelen e, bazı sorular var. Onlara cevap vermeye çalışacağım. Yorumlarda arkadaşlar demişler ki e, işte e, rampayı nasıl çıkar? E, çekiş performansı nasıl? E, biz araca sekiz yüz elli kilo halı şampuanı doldurduk. Arabamızı Era yüz on bir halı şampuanlarıyla yükledik. Arabanın arkasında böyle geriye tarafa çökme mökme herhangi hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi aracımız yüklü. Şimdi birazdan çok dik bir yokuşa, rampaya doğru geçeceğiz. sekiz yüz elli kilo yükle etrafta bulabildiğimiz en büyük rampaya getirdik. Şimdi rampada aracın performansını göreceksiniz biraz sonra. Evet arkadaşlar, ee, kapıları kapatalım. Rampa dik, bidonlar devrilmesin. Yokuş kalkış desteği var bu arada. Bu kadar yükle de gayet güzel. Ee, hatta ben size bu kadar yükle e, şöyle yaptırayım Bülent Bey. Yani gayet seri kalkın. Arkadaşlar arabanın gücünü bir görsünler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba ateş gibi. Hiç bana mısın demiyor. Köpekler de bu arada peşimizi bırakmıyor. Araçla yük ve rampa testimizi <clears throat> gördünüz. Ee, arabada iki yüz elli Newton metre e, tork var arkadaşlar. Bu araba yüz altmış beygir. Ee, işte bazı yorumlara yazmış arkadaşlar. Ee, yok işte bende e, şu marka şu model araba, araba var, turbo dizel, bununla ben çıkamıyorum bir yere. Efendime söyleyeyim bu nasıl çıkar falan diyenlere az önceki rampadaki yüklü video e, kapak olsun diyoruz arkadaşlar. Hatta biraz sonra çekim yerine gideceğiz. Bir halı yıkama firmasına gidip ağzına kadar halı dolduracağız bu arabayı. Orada bir çekim yapacağız.
Ee, orada da göreceksiniz. Ee, işte şey var. E, bazı yorumlarda yine altı metrekarelik halı sığar mı diyorlar. Bu L bir versiyonu çok rahat sığıyor. Biz denedik. Şu anda denemiş olduğumuz yük bir halı yıkamacının e, içini halı doldurarak e, arabada oluşturacağı yükten çok daha fazlası arkadaşlar. E, biraz sonra e, bir halı yıkama işletmesinde halılarla dolu bir çekim çekimde görüşmek dileğiyle. Era yüz on bir fabrikasındayız. Bir halı yıkama işletmesine doğru yola çıkıyoruz. Ee, çok dik bir rampaya aracımızı getirdik ve orta yerde durdurduk. Bırakın sekiz yüz elli kiloyu arabaya, bu arabaya inanın bir buçuk tonla yük atsanız e, muhteşem bir tork var. En dik rampaları bile içi e, full halı yüklüyken bile çıkabilirsiniz. E, bunu bu videoda görmüş oldunuz. E, bunun kilometresi e, maksimum yüz yirmi ile sınırlandırılmış durumda. E, bugün zaten o H yüzlerin L üç yüzlerin de maksimum süratleri, süratleri yüz yirmi yüz otuz. Ama dediğim gibi onlarla karşılaştırmayın. E, o dizel arabalar, e, o eski nesil dizel arabalar e, böyle vites atarken bile sizi yoruyor. Sıfırdan yüze çıkması çok uzun bir süre. Bu araba ateş gibi. Çok hızlı bir şekilde sıfırdan yüze yükseliyor. Ben şaşırdım yani. O kadar yükle gazın dibinde bile e, araç, hani fazla bassanız <laughs> patinaj yapacak. E, aracın o kalkışı, yükle beraber kalkışı bir dizel arabanın bile üstünde, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi Onur Bey, e, siz arabanın e, kitapçığını detaylı olarak incelediniz. Orada bazı e, ekstra özellikler gözünüze çarpmış. Onlardan bize bahsedebilir misiniz?
Aracımız özelliğinde yolda e, herhangi bir araçtan şarj edebilirsiniz. Yani yüzde otuz e, oranda aracımız şarj kapasitesine sahip. Bütün araçlar elektrikli araçlardan aracımızda bulunan kabloyla diğer araçtan takviye alarak aracımızı şarj edebiliyoruz.
Bu birçok e, elektrikli araçta yok değil mi Onur Bey?
Bütün araçlarda yok. Tek araçta olan Maxus e, aracımızda var. Diğer araçlarda yok.
Belki bazı binek modellerde vardır. Tam olarak bilmiyoruz ama birçoğunda olmadığını ben de biliyorum. Yani bu güzel bir özellik. Yolda kaldınız e, diyelim. İlla ki çekiciyle almanıza gerek yok. E, başka bir elektrikli araç kullanan bir arkadaşınızdan yardım isteyerek ara kabloyla e, aracınızı şarj edip e, D C şarj istasyonuna kadar kendinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Arabada gündüz farları olduğu gibi e, otomatik far algılama sistemi var. Yani karanlık olduğunda, gece olduğunda kendi kendine yanan gibi. E, Ekstra özellikler de var. Arabanın boş ağırlığı bin altı yüz kilo arkadaşlar. Boş ağırlığı bin altı yüz kilo. Bu ciddi güzel bir ağırlık. Hatta bataryası, e, batarya yerleşimi muhtemelen dengeli ve güzel yapıldığı için e, bu arabanın yere oturması, bu şekilde güvenli bir sürüş sağlaması e, batarya yerleşiminden kaynaklanıyor. Şimdi biz bu aracı tanıtıyoruz. E, burada fiyat performans açısından, e, güç açısından e, ve halı yıkama sektörü bütün bu e, kendi başlıklarımızı bir araya getirdiğimizde bu aracı uygun görerek satın aldık. Aracın e, şu anda Ford'da elektrikli araç çıkarmış. E, diğer markalarda çıkaracak. Onlardan da alabilirsiniz. Biz, e, biz elektrikli panelvanın e, bilinirliğini artırmak amacımız bu. Ayrıca yatırım yapacak arkadaşları. Mesela şu anda sıfır araç almayı düşünen, e, sıfır panel almayı düşünen e, bence on defa daha düşünsün. E, biz bu aracı şehir şehir ayağınıza kadar getireceğiz. Her şehirde tanıtım yaptıracağız. Halı yıkamacı arkadaşlarımızı çağıracağız. E, şehir şehir sizleri gezeceğiz. Pazar günü de e, Aydın'da e, bizim Veysi Bey'in mekanında yine e, büyük bir, hatta e, bu Ege bölgesinin en büyük tesislerinden biri Veysi Bey'in firması Akarsu Halı Yıkama. Orada gerçekleştireceğiz. E, oraya arkadaşlarımız gelecekler. Biz onlara güzel de ikramlar hazırladık. E, hem onlardan tadacaklar. E, sırasıyla arkadaşlarımız kullanacaklar, binecekler, bakacaklar. E, dediğim gibi birinci amaç halı yıkama sektörüne faydalı olmak. Elektrikli araç gerçeğini e, onlara göstermek e, ve bir sosyal sorumluluk projesi bu. E, biz de bu arada e, Torbalı'daki ses halı yıkama Davut arkadaşımızın yerine doğru ilerliyoruz. Oradan da bahsedeyim. E, arabayla ilgili aklıma gelen e, farklı özellikler olursa e, onları yine ara ara anlatırım size. E, Torbalı'daki ses halı yıkama e, Davut arkadaşımız e, yaklaşık on beş yıldır Era yüz on bir kullanır. E, daha önce üç, üç kardeşli arkadaşlarımız İzmir'in en büyük firması Bahar Halı Yıkama e, arkadaşlarımıza aitti. Sonra Davut kardeşimiz Torbalı'ya geldi. E, orada Ses Halı Yıkama isminde bir firma açtı.
Ee, dediğim gibi Bahar Halı Yıkama e, da yıllardır Era yüz on bir kullanıcısı, Ses Halı Yıkama da aynı şekilde. Bu firmalar gerçekten e, kendi alanında başarılı olmuş firmalar. Bahar Halı Yıkama e, uzun yıllar İzmir'in en büyük firması. Yani on araç, on iki araçla servis yapan firmasıydı. Sağ olsunlar. Kendileri de hep e, bu başarılarında Era yüz on birin payı olduğunu bize söylerler. Biz de bundan mutlu oluruz. Onur Bey, başka araçla ilgili e, kitapçıktan okuduğunuz veriler, bilgiler neler vardı?
Aracımız e, D C şarjda kırk beş dakikada yüzde seksen oranda şarj ediyor. Hızlı şarj etmek yani sürecinde olan aracımız yani kırk beş dakika içinde yüzde seksen şarja ulaşmış oluyor.
Ben burada altını çizeyim. Arkadaşlar, D C şarj dediğimiz şarj olayı dışarıda. Yani aslında genelde uzun yolda kullanacağınız e, yüksek kilowattlı şarj üniteleri. E, uzun yollarda, bütün otobanlarda e, veya uygulamalar var şu anda. Uygulamalardan indirdiğiniz zaman önünüzde e, işte hangi istasyonun olduğunu uygulamalar size gösteriyor. Uzun yolda genelde kullanılıyor. Şimdi D C şarjlar çok hızlı şarj ediyor ama e, normal iş yerinizde ya da evinizde e, şarj ettiğiniz e, meblağdan biraz daha yüksek oluyor.
Aa,
Yani onlar da bu işi para kazanmak için yaptıkları için e, normal e, ne bileyim ilgili elektrik biriminden aldıkları elektriği üzerine tabii size bir kar koyarak satıyorlar. Bunun da fiyatları zamanla düşecek. E, çünkü çoğaldıkça, arttıkça o fiyatlar düşecek. Ama buraya aldanmayın sakın. Çünkü siz bu aracı e, ağırlıklı halı yıkama işletmenizde şarj edeceksiniz. Yani e, kırk liraya şarj edip yüz kilometre yol yapacaksınız arkadaşlar. E, yani A C ve D C şarj diye iki hadise var. E, o biraz önce de söylediğim gibi e, D C şarjlar hızlı şarj istasyonları. E, siz halı yıkama işletmenizde üç yüz seksen e, voltta e, wallbox'la e, aracı e, dört beş saat içerisinde yüzde yirmi beşten yüzde yüz doluluk oranına getireceksiniz. Doğru mu Onur Bey?
evet. doksan yedi doksan sekiz yüzde oranında şarjımız araçta edilmiş olunacak.
Evet. Şimdi e, Onur Bey, mesela e, kitapçıkta başka neler vardı? Aklınıza gelen şeyler var mı?
Araç yüklü oldu, e, rampa çıkıyorsunuz. Rampada araç anti debriyaj, e, sistemi devreye giriyor. Aracı rampalarda yani, e, seri kalkış yaparak aracı zorlamadan yokuşu rahat bir şekilde çıkıyorsunuz.
Arabada herhangi bir kayma, herhangi bir şey, hiçbir olmuyor. Araç bunları hepsini engellemiş oluyor.
Anti debriyaj blokaj sistemi mi dedik? Onur Bey neydi tam ismi?
Anti debriyaj sistem.
Anti dev anti debriyaj sistemi diye mi geçiyor?
Evet.
Bakın bunu ben de bilmiyordum arkadaşlar. Bunun için bu otomatik mi geçiyor burada? E, e, herhangi bir...
Otomatik. Sensörleri var aracımızın.
Evet.
Sensörler, yani arabanın pati çekme anında bu sistem otomatik olarak devreye giriyor.
Hmm. Yani araba yüklü, rampa yukarı kalkarken araba biraz diyelim böyle patinaj yaptı.
Evet.
O patinajı görüyor.
Hemen ama sistem engelliyor.
E, sistem aracı normalleştiriyor.
Evet.
E, bu anti debriyaj sistemi devreye giriyor. E, o patinajı kesiyor ve stabil bir rampa çıkışı sağlıyor. Doğru mu? Benim anladığım bu.
Evet.
Güzel. Ben de yeni öğrendim arkadaşlar bu özelliği. Ee, Onur Bey sağ olsun. Ee, yine Sabuncuoğlu Şirketler Topluluğu'na bağlı Konman Makina'da e, elektronikçi arkadaşımız, otomasyoncu. O yüzden ben de kendisine kitapçı okuma, bizim görmediğimiz, bilmediğimiz özellikleri öğrenme görevini ona verdim. Ee, kendisi de bu işlerden iyi anlar zaten. Bu arada Onur Bey ben bir şey öğrendim.
Evet.
Şu öndeki yedi inç değil mi bu ekran?
yedi inç.
Multimedya ekranı yedi inçlik bir ekran var. İşte Apple CarPlay var. Ee, yine Samsung kullanıcıları için Android Auto var. Burada da bir sürü özellik var. Daha burayı keşfedemedik. Bluetooth her şeyi var. Ee, burada bir şey öğrendim. Mesela firma isminizi yazabiliyormuşsunuz. Örneğin buraya logonuzla beraber Bulut Halı Yıkama geliyormuş ekran açılırken. Ee, elektrikli panelvanımız e, Maxus Delivery L bir modelini İzmir Torbalı'da ses halı yıkamaya getirdik. Ses halı yıkamadayız. Birazdan aracımızı tamamıyla halı yükleyeceğiz. Önce bir tane altı metrekarelik koyduruyorum arkadaşlar. Bakın. Önce bir tane altı metrekarelikte arabanın neresine geldi bir görün.
Gerçekten sığıyor ya.
Gördüğünüz gibi daha bu kadar boşluk var arkada. Ee, birazdan arabayı fullleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu araç bence ee, gayet yeterli olacak. Ama ben daha büyük araçla çalışmak istiyorum arkadaşlar diyenler için bunun L iki versiyonu elli santim daha uzun. Ama ee, işte manevra açısından, şehir içi açısından işin durumuna göre bunun büyüğü, küçüğü, uzunu, kısası var arkadaşlar. Arabamız yüklenmeye başladı. Ee, dolduruyorlar arkadaşlar. Artık arkadaşlarımız bugün ne kadar hazırladılarsa ellerindeki duruma göre arabamızı fullleyecekler.
Her ebattan halı var arkadaşlar. Aracımız şu anda servise hazır. Aracımız tamamıyla e, halı yüklü e, ve Torbalı, İzmir Torbalı Ses Halı Yıkama'nın sahibi Zeynel Bey aracı kullanıyor. E, birlikte test sürüşüne çıktık. İlk izlenimleriniz neler? Arabayı beğendiniz mi?
İlk izlenimlerim gerçekten elektrikli olarak yani bu işte olmaz diyorduk ama harbiden gerçekten süper. Sen gidiyor yani. Yok diyorduk çekmez elektrikli araba ama gerçekten süper.
Biz bunu e, Zeynel Bey, şimdi arkaya yüklediğimiz halı en fazla beş yüz altı yüz kilo gelir. E, videonun başına ekledik bunu. E, yaklaşık sekiz yüz elli kilonun üstünde bir yükle, sürücüyle beraber dokuz yüz kilonun üstünde bir yükle çok dik rampadan kaldırdık. Muhteşem bir performans vardı. O yüzden bu halıyı görmüyor bile araba şu anda. Hatta yüklerken görmüşsündür. Makaslar bir gram aşağı bile inmedi.
Hiç yük yokmuş gibi şu an yani gerçekten.
Kullanırken de böyle sanki boş araba kullanıyorsun gibi değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani mesela dizel arabalarda yüklü ve boş arasındaki fark nasıl, bundaki nasıl?
Bunda ya hiç hissetmiyorsun. Boşken de kullandım. Şu an tam dolu ağzına kadar. Yani hiç hissettirmiyor. Sanki hiç yük yokmuş gibi.
Böyle servis sonrası günlük işinde taksi olarak her yere gider gelirsin bu arabayla değil mi?
Kullanabilir. Aynen öyle. İstediğin yere. Yani ben bile şu an dört tane araba çalıştırıyorum. Gerçekten iki tanesini buna çevirmeyi düşünüyorum yani.
Hemen bugün karar verdin yani.
Aynen öyle.
O kadar hoşuna gitti.
Çekiş olarak, gidiş olarak süper bir araba. Rahatlık olarak.
Hatta biz de köylere doğru gidiyoruz şimdi. Ee, Torbalı'nın köylerine doğru. Oralarda böyle bir e, yokuş arayacağız Zeynel Bey'le. O yokuşta bir görmesini istiyorum. Hani bu yük hiçbir şey değil. Biz daha dik bir yokuşta denedik ama Zeynel Bey, bulabildiğin en dik yokuşu bul bize. Bildiğin, serviste gittiğin, geldiğin e, en dik yokuşu bul.
Gidiyoruz şu an.
E, orada e, arabayı kaldıralım, test edelim. Zeynel Bey, şey ne diyorsunuz? kırk lirayla yüz kilometre yapıyorsunuz. kırk lirayla yüz kilometre.
Şu an zaten halı yıkama sektöründe en yüksek giderimiz mazot.
Yani bu aylık baza vurduğunda aylık on beş yirmi bin liraya varan bir tasarruf. altı metrekarelik halı gayet güzel sığdı. Doğru mu?
Rahatlıkla sığıyor. Evet.
E, hiçbir problem yok. Yolluklarını attın.
Şimdi arabayı boşaltınca zaten kaç metre attığımızda görüyoruz.
E, evet. Arabayı boşaltınca kaç metrekare halı yüklediğimizi sayacağız.
Aynen.
Doğru mu?
Yani açıkçası hem Mazottan tasarruf edecek hem de rahat rahat akşama kadar servisini yapacak. Araba bu kadar yüklü olmasına rağmen bırak beni diyor yani, gidiyor.
Yani istediğin istersen hava yağmurlu ama istediğin kadar yapıştır yani.
Aynen öyle, gidiyor. Yani ben normal bir Ford Transit'le akşama kadar bir araba kirli bir araba temiz yapıyorum. Bu arabayla dört araba bile yapasım gelir yani akşama kadar. Sesi yok, rahatlığı, insanı yormuyor. Yani gerçekten muhteşem bir araba. Ben normalde bu kadar hızlı araba kullanmam yani ama şu an hiç güven veriyor insana yani sürüşü. Halı yıkama için gerçekten süper bir araba.
Evet arkadaşlar, e, bulabildiğimiz en dik rampadayız. Fena değil, sağlam bir rampa. Araba durdu. Aslında sekiz yüz elli kiloyla test ettik. altı yüz elli kiloyla buna gerek bile yok ama e, Zeynel Bey'in fikrini alalım. Evet Zeynel Bey, kalkışımızı yapalım. Yani bırak kalkmamayı, biraz fazla bassan patinaj yapacak yani.
Aynen öyle, patinajla bırak beni gideyim diyor yani araba.
Aynen öyle.
Hiç hissettirmiyor bile yokuş çıktığını yani.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arabayla çıkamayacağınız, tırmanamayacağınız hiçbir yer yok.
Hiçbir yokuş yok. Gerçekten.
Yani.
Her gün servis bitişi şarja koydururum arabaları yani, hiç sorun değil.
Yani servisi boşaltıp bu arabayla gezmeye bile gidebilirsin daha şarja takmadan.
Aynen. Vallahi gezilecek bir araba yani. İşin bitti mi taksi olarak da kullanabilirsin. Sadece iş arabası gibi değil yani. Taksi gibi bir araba zaten.
Bu e, Era yüz on birin bu programı hakkında ne düşünüyorsun?
Era yüz on bir gerçekten iyi ki bize bak. Ben daha, daha önce yani şimdi yılbaşını bekliyordum arabaları değiştirmek için. Yine iki tanesini değiştirecektim. Ama yani bunu kullandıktan sonra gerçekten şu an kafama girdi yani. Yılbaşına kadar bu arabadan iki tane alırım.
Ne kadar düşük yakıt maliyeti ki bir halı yıkama işletmesinin en büyük maliyeti yakıt.
Aynen öyle. Akşama kadar omzumuzda halı taşıyoruz yani.
Evet, evet. O yüzden elektrikli panelvan gerçekten e, halı yıkama camiası için bulunmaz bir araç. Doğru mu?
Aynen öyle. Yani benim arabalarım günde en az yedi yüz liraya yakıyor her biri.
Bir tanesi mi?
Evet.
Yani işte ne kadar fark olacak. Bunda e,
Hem tasarruf edeceğiz hem para kazanacağız. Mazot giderini düşüreceğiz.
aynen aynen aynen.
Yani gerçekten.
Biz de bunun için işte biz de bu programı başlatmamızın nedeni Zeynel Bey şuydu. Yani biz erken tanıtalım sektörümüze. Ee, herkes alamayabilir. Hemen herkesin pozisyonu da olamayabilir. Normal. Ama en azından planlarını buna göre yapar.
Arabayı beğendim gerçekten. Zaten tanıttım yani. Bütün halı yıkamacılara tavsiye ediyorum. Era yüz on bire de teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Dolu halıyla Torbalı'nın bir köyüne gittik, geldik. Bir halı yıkamacı kardeşimizin arabayı kullanmasını, yorumlarını dinledik. Şimdi halıları indiriyoruz. Kaç metrekare halı koymuşuz?
Onu da indirdikten sonra ölçeceğiz. Sizlere kaç metrekare halı olduğunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Zeynel Bey, e, metrekaremiz ne geldi?
Yani şu an ölçülerimize böyle indirdim. üç yüz elli metre halı almış.
üç yüz elli metrekare halı koyduk.
Acele yüklememe rağmen hemen video içi. Ben bunu düzgünce rahatlıkla yüklersem dört yüz metre halı alır içine yani.
Evet, yani video çekim için hızlı yükledim diyorsun.
Aynen. Acele acele yapmamıza rağmen üç yüz elli metre aldı.
Ben bu arabayı dört yüz metrekareye rahat yüklerim ama böyle güle oynaya üç yüz elli metrekare aldı.
Aynen.
Ee,
Rahatlıkla yüklersem dört yüz metre alır.
dört yüz metrekare halı alır.
Aynen.
Ee, son olarak Zeynel Bey, araç hakkında son yorumunuzu alıyorum. Videoyu bitiriyorum.
Araç gerçekten, gerçekten muhteşem. Era yüz on bire teşekkür ederiz.